Ve Orta Doğu gündemi. Suriye'de sürekli kan kaybeden terör örgütlerine İsrail apaçık destek veriyor. Birleşmiş Milletler raporu bu desteği gözler önüne serdi. İsrail savaş uçakları da dün Şam ve Dimas'taki silah depolarını vurdu. Şam yönetiminden İsrail saldırılarıyla IŞİD ve El Nusra'yı destekliyor. Bu saldırılarla Suriye'nin gözünü korkutamazlar açıklaması geldi. Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında seksen üç ülkeden getirilen teröristler dört yıldır Şam yönetimini devirmeye çalışıyor. Ancak Suriye ordusu özellikle son dönemde teröristlere karşı başarılı operasyonlar gerçekleştiriyor. Pek çok mevzilerini kaybeden IŞİD, ÖSO ve El Nusra gibi terör örgütlerinin en büyük destekçilerinden biri İsrail. Suriye'nin güneyindeki çatışmalarda yaralanan teröristlerin tedavileri İsrail'de yapılıyor. Birleşmiş Milletler'in Golan Tepelerindeki gözlemcilerinin hazırladığı rapor, desteğin tedaviyle sınırlı kalmadığını gösteriyor. Rapora göre İsrail geçtiğimiz on sekiz ay boyunca El Nusra örgütüyle düzenli olarak temas halindeydi. Bu gruplara çok sayıda kutu teslimatı yapıldı. Kutuların içinde ne olduğu bilinmiyor ancak Suriye medyası silah ve mühimmat teslimatı yapıldığı yönünde haberler yayınlıyor. İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve bölgedeki bazı ülkelerin desteğine rağmen teröristler Suriye ordusu karşısında tutunamıyor. Bunun üzerine İsrail Suriye'ye direkt olarak saldırdı. İsrail savaş uçakları başkent Şam ve Lübnan sınırındaki Dimas'ta iki noktaya saldırdı. Yerel kaynaklar toplamda on füzenin ateşlendiğini aktardı. Can kaybının olmadığı saldırılarda maddi hasar meydana geldi. Şam yönetiminden saldırı sonrası yapılan ilk açıklamada İsrail saldırılarıyla IŞİD ve El Nusra'yı destekliyor. Bu saldırılarla Suriye'nin gözünü korkutamazlar denildi. Suriye Dışişleri Bakanlığı saldırıyı Birleşmiş Milletler gündemine taşıdı. Bakanlık, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ve Güvenlik Konseyi Başkanlığı'na ilettiği mektuplarda İsrail'e yaptırım talep etti.
İsrail, Şam ve Dimas bölgesine dönük hava saldırısında bulunarak Suriye'nin egemenlik haklarına çirkin bir saldırı gerçekleştirdi. İsrail hava saldırıları özellikle Suriye ordusunun son zamanlarda bazı bölgelerde ilerlemesine dönük bir misilleme ve Suriye'deki terörist gruplara bir destek olarak görülüyor. Suriye hükümeti terörizme dönük desteğini gizleme gereği dahi duymayan İsrail'e Birleşmiş Milletler tüzüğü gereğince yaptırım uygulanarak İsrail'in benzer eylemleri gelecekte de tekrar etmesinin önüne geçilmesini talep etmektedir.
Evet sayın seyirciler, şimdi Ankara hattımızda stüdyo konuğumuz olan araştırmacı stratejist İlhan Gültekin'e kameraları çevireceğiz. Sayın Gültekin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Faruk Karatay.
Ee, Sayın Gültekin, e, İsrail'den daha önce de yine e, bazı saldırıları Şam'a karşı tam da bu terörizmin arttığı süreçte duymuştuk. Yine e, oradaki isyancıların zaten oradaki Sahra hastanelerinde e, Benjamin Netanyahu'yu dahi e, ziyaret ettiklerini ve onlarla beraber olduklarını biliyoruz. Şimdi bu noktada şöyle bir durum da var. Ee, geçmişte de yine geçen sene olması lazım. Geçen sene dolaylarında veya bu senenin başları da olabilir. Ee, bir füze fırlatıldı. İsrail ilk başta dedi biz yapmadık. Sonradan yine e, yalanı ortaya çıktı ve bu noktada e, ya evet biz yalan söyledik, bu füzeyi biz attık diyerek Rusya'nın engeline takılmıştı. E, bu bölgede e, artık e, apaçık bir savaş olduğu kesin ama ben şunu size sormak istiyorum. Çok daha e, direkt bir savaşla karşı karşıya mıyız?
Ee, o e, bir önceki senenin olayıyla aradaki farkı önce iyi irdelemek lazım. O aynen Türk uçağının maalesef A K P tarafından Suriye e, hududuna tecavüz ettirilmesi gibi e, doğrudan bir savaş başlatma deneyiydi e, İsrail'in yaptığı da. Çünkü Akdeniz'den İsrail tarafından fırlatıldığı belli olan bir füze geliyor. İsrail nükleer silah da dahil pek çok değişik kitle imha kapasitesine sahip bir ülke. Suriye eğer Rusya'nın müdahalesiyle bunun niteliğini, durumunu bilmese, bu füze havada muhtemelen Rusya teknolojisiyle yok edilmese, buharlaşmasa idi, buna Suriye doğal olarak bir misilleme yapacaktı ve Suriye'nin yaptığı misilleme İsrail için savaşa girme gerekçesi teşkil edecekti. Fakat bu da aynen A K P hükümeti tarafından Türk uçakları, Türk pilotlarının canları pahasına yapılan deneyler gibi başarısız kaldı. Ve e, terör grupları, terör unsurları Suriye hükümetiyle karşı karşıya kaldılar. E, bunun neticesinde sürekli cephe kaybedince e, Suriye'yi bölmek, parçalamak, yok etmek, bir kargaşa e, toprağına dönüştürmek isteyenlerin önünde e, artık seçenek kalmadı. Yani e, burada o terörist grupların tutunması mümkün değil. Bu terörist grupların birbiriyle bir araya gelmesi, ortak bir mücadele vermesi mümkün değil. Tabiatları icabı.
Evet.
E, çünkü her biri, yani tabirimi caiz görürseniz, ipten kazıktan kurtulma, herhangi bir biçimde disipline girmeyen, kana susamış, hunhar, e, hiçbir değer bilmeyen insanlar. Bunları e, bir arada tutmak, bunlardan bir cephe meydana getirmek hem mümkün değil hem de çok faydalı değil. Çünkü şu anda değişik örgütler, gruplar olduğu için birinden rahatsız olan, mesela bir örgüt tarafından ailesi katledilen, tecavüze uğrayan bir insan bir başka örgüte çekilmeye çalışılıyor. O yüzden Suriye'de mevcut yapıda bir kilitlenme var. Bu kilitlenmeyi aşmanın yolu olarak Ee, işte silah yardımları deneniyor. Bu tür bombalamalar deneniyor. Fakat her ikisi de her iki tarafı keskin bir kılıç. Çünkü bu tür silah yardımlarını yaparken e, yapacağınız şey ister istemez en son teknolojiyi vermek. Çünkü ondan başkası bir anlam taşımayacak. En son teknoloji silahlarınızı bölgeye gönderirseniz bu teknoloji e, o terörist grupların eline geçtiği gibi gerek teslim olanlar gerek ele geçirilenler yoluyla Suriye ordusunun da eline geçecek. Ki burada çarpıcı bir örnek İran'ın durumu. Bugün İran Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. bin sekiz yüz mil e, yani bin sekiz yüz mil e, alanı gözetleyebilecek insansız hava araçları teknolojisine ulaştık dedi. Bu üç bin kilometre eder. Bölgede başka bir ülkenin sahip olmadığı e, emsalsiz bir rakam. Niçin buna nasıl ulaştı İran? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri sürekli İran üzerinde bu tür araçlarla uçuşlar yapıyordu. Ele geçirilenler, bu uçuşlardan duyulan rahatsızlık neticesinde Rusya'nın yardım etmesi, bu araçlardan bir kısmının e, kontrolünün ele geçirilip doğrudan doğruya yere indirilmesi neticesinde İran dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra başka hiçbir ülkenin sahip olmadığı bir insansız hava aracı teknolojisine ulaştı. Aynı tehlike e, bu koalisyon açısından, Suriye'yi parçalamak isteyenler açısından Suriye yönetimi ile de aynı şekilde mevcut. Teknoloji aktarıyorsunuz. Bu teknoloji ister istemez Suriye yönetiminin eline geçiyor. Ve bakın, Suriye yönetimi bölgede denenmiş, tecrübe atlatmış, çok büyük sorunlarla başa çıkmış, kendi içinde haini ayıklanmış ve e, tamamen bir şeye inanıp kenetlenmiş bir yönetim. Bugün Türkiye için mesela acaba bir üfürseniz yıkılır mı diye soru sorulabilir, tartışılabilir. Ee, Başka ülkeler için tartışılabilir ama Suriye için hiç kimse acaba bu ülke, bu rejim, bu hükümet, devlet kolayca alt üst edilir mi diyemez. Çünkü kasırgayı atlatmış, kasırgada denizcilik öğrenmiş bir ülke konumunda Suriye. Ve bütün bunlar yani neticede şunu getiriyor. Suriye bu mücadeleyle, verdiği mücadeleyle, kendisine yapılan hainliklerle, yanlışlıklarla, işte hain komşu A K P gibi e, tatsız tecrübelerle aslında bir yandan evet Suriye insanları kaybediyor, bir yandan Suriye'de bir e, nesil heba oluyor. Eğitim, öğretimden yoksun, e, sokaklarda dilenerek, Türkiye'de dilenerek, başka ülkelerde dilenerek yetişen insanlar var. Evet, ama diğer tarafta da e, Rusya'nın müdahalesiyle, çünkü Rusya'nın müdahalesi olmasa şunu görmek lazım. Suriye bu kadar baskıya, bütün dünyadan gelen tek e, cephe bir saldırıya karşı mukavemet edemeyebilirdi, duramayabilirdi. Ki Rusya da bu mukavemetinin bedelini, Suriye'ye yaptığı, İslam coğrafyasına yaptığı bu yardımın bedelini e, Ukrayna üzerinden saldırılarla ve en sonunda ambargoyla e, ödüyor veya ödettirilmeye çalışılıyor. Bütün bu dengeler içerisinde görmemiz gereken temel gerçek şu: e, İsrail Bakın, bir İsrail'in Suriye'ye saldırması aslında Müslüman vicdanlar için Suriye'de kim kimdir sorusunun cevabıdır. Yani bugün zaten hem İran'dan hem Suriye'den yapılan açıklamalarda e, teröristlere seslenilerek işte İsrail'le aynı siperdesiniz, aynı cephedesiniz, omuz omuzasınız, utanç olarak da bu size yeter diye seslenildi. Hakikaten de Suriye'de kafası karışmış olan insanlar açısından kim kimdir sorusunun cevabı bu. Ve İsrail bunu yaparken baştan e, biz Hizbullah'a ait mevzileri vurduk, Hizbullah'a ait silah depolarını vurduk dedi ama sonradan kendileri yalanlamak durumunda kaldı. Bunun tamamen Hizbullah sanılacak bir, bir yer bile olmadığı, Dimas kasabası olsun, e, Şam havaalanındaki e, kargo bölümü olsun, her ikisinde de Suriye yönetimine ait, meşru devlete ait depoların ve malzemelerin bulunduğu ortaya çıktı. İsrail zaten son sorular karşısında da sessiz kalmayı yeğledi. Bütün bunlar ortaya neyi koyuyor? İsrail artık Suriye'de gelinen nokta itibariyle yüzünde maske tutacak, bu savaşı uzaktan seyredecek sabrı, takati de kalmamış durumda. Evet. Bir sonraki adım, geçmiş olaylara da bakarsak bence şundan endişelenmek lazım. Daha önce biliyorsunuz Suriye'ye yönelik saldırılarını İsrail Türkiye toprakları üzerinden gerçekleştirmişti. Ee, Suriye'de bir e, tesisi bombalayan e, İsrail uçakları üstelik yakıt tanklarını da Türkiye'ye bırakarak bizi de buraya bulaştırmak, bu saldırıda Türkiye'ye de ilzam etmek yolunu seçmişlerdi. Benzer olaylar başımıza gelebilir. Aslına bakarsanız ben şundan da endişe edebilir ederdim. Bu saldırılar nasıl İsrail gerçekleştirdiyse aynı şekilde Türkiye üzerinden de yapılabilirdi. Herhangi bir gerekçeyle hani sınır boylarımızdaki Suriye hedeflerini, Suriye devleti ve ordusuna ait hedefleri bombalamak zaten mutad oldu. on kilometre bir tampon bölgeyi zaten fiilen gerçekleştirdik ama Suriye'nin derinlikteki, içerideki hedeflerine yönelik saldırılar Türkiye'den gerçekleştirilseydi gerek İsrail gerek Amerikan uçakları tarafından, bu da beni çok şaşırtmazdı.
Gerçekten söylenilmeyeni ifade ettiniz siz bu noktada. Çünkü herkes acaba bu saldırı basit bir saldırı mıydı? Ya yine İsrail vurdu gibi bir havada bunu değerlendirirken siz olayın detaylarını da temelleriyle beraber örtüştünüz ama e, bu örtüşmeyi gerçekleştirirken ben şunu da sormak istiyorum. Sizin söyledikleriniz e, bizim hedefimiz sadece IŞİD denilerek Türkiye üzerinden yapılabilir mi?
Türkiye e, IŞİD için bu, bu ibareyi bile kullanamayacak kadar, yani boğazına kadar IŞİD'e batmış durumda.
Yani IŞİD'e böyle kağıt üzerinde veya sadece dudak, sadece kelimelerle bir düşmanlık bile şu anda Türkiye'deki A K P hükümetinin haddini aşması anlamına geliyor. Ee, Türkiye, herkesin, dünyada herkesin bildiği bir gerçek. IŞİD, e, büyük eşit Türkiye maalesef. Türkiye'nin Orta Doğu politikası, kimilerinin Osmanlıcılık dediği, kimilerinin aktif dış politika dediği politika tamamen IŞİD'le kilitlenmiş, IŞİD'e angaje edilmiş durumda. O yüzden ben IŞİD'in böyle bir saldırıda bahane olarak bile kullanılacağına çok ihtimal vermiyorum. Ee, ki işte peşmergeler e, Türkiye üzerinden geçti denildi. Türkiye'nin bütünlüğünü rencide edecek, Türk insanının vicdanını rencide edecek bir bölücülük gösterisinden sonra peşmergeler gittiler. Biraz istirahatten sonra tekrar nöbet değişimiyle e, hiç e, ateşe, hiç savaşa bulaşmadan geri geldiler. Dikkat ediniz, IŞİD'e bu kadarlık bir zarar verecek e, faaliyete bile Türkiye tam anlamıyla destek olamadı. Tam anlamıyla içinde yer alamadı. E, IŞİD'e saldırmak adına Türkiye'nin böyle derinlemesine saldırılar yapması inandırıcı olmaz. Başka bahaneler daha çok akla gelebilir. Özgür Suriye ordusuna destek olmaktan bahsedilebilir. Ama bana sorarsanız ihtimal daha çok doğrudan doğruya Türkiye'yi bir savaşın içine çekecek. Doğrudan doğruya Türkiye'yi e, vicdansızca, bir gerekçesi olmadan uluslararası hukuku çiğneyerek Suriye'ye saldırıyor pozisyonuna düşürecek bir olaydır. Çünkü E, o türlü bir e, saldırıyla tam anlamıyla maksat hasıl olur. Maksat Suriye'ye zarar vermek olduğu kadar, hatta bundan daha çok Türkiye'ye zarar vermek olacaktır böyle bir saldırıda. Zaten e, Suriye'de yaşananları, olup bitenleri hesaba katarsanız bu savaştan topyekün, evet Suriye'de yirmi milyon insanın hayatı cehenneme döndü. Evet, bunun vebali e, Türkiye'yi yönetenlere herhalde vebali olarak sonuna kadar yetecektir ama aynı zamanda bu olaylardan, bu yaşananlardan en büyük zararı gören, Orta Doğu'daki kargaşadan en fazla etkilenenin Türkiye olduğunu bize rakamlar da açıkça ifade ediyor. Biliyorsunuz işte sanayi üretim endeksi, yani büyüyoruz, çok her şey dört dörtlük gidiyor <laughs> denirken yüzde iki net düşüş gösterdi mevsimsel etkilerden arındırılmış şekilde. Bu önemli bir gösterge. Bu durduk yere olmadı. Siz ticaret yaptığınız ülkelerdeki düzgün müşteri olan, size iş veren e, yönetimleri alaşağı ettiniz. Bu sadece oradaki dengeleri değiştirmedi. Türkiye ile ilişki içerisinde olan bütün ülkeler acaba benim de başıma aynı şey gelir mi diye Türk e, iş adamlarını, Türk müteahhitleri ülkelerinden ayıklamaya girişti. E, şu anda hani istatistiksel oyunlarla bu maskelenmeye çalışıyor ama piyasanın biraz içinde olan herkesin gördüğü, takdir ettiği bir gerçek var. E, Türkiye, yani biraz daha uzun vadede değerlendirirsek belki Suriye'den daha fazla bu Arap Baharı'ndan zarar gören, En az Libya kadar, en az işte bu Arap Baharı'nın kurbanı diğer ülkeler kadar zarar gören tek ülke. NATO üyeleri arasında tek, bu işi tezgahlayanlar arasında tek, diğerleri tamamı karlı çıkarken hem coğrafi yakınlığı nedeniyle hem de yapılan müdahaleler doğrudan Türkiye'nin menfaatlerine aykırı, doğrudan Türkiye'yi zarara uğratacak müdahaleler olduğu için emsalsiz bir noktada.
Çok teşekkürler Sayın Gültekin. Detaylı bir analiz az önce de ifade ettiğim gibi temelleriyle örtüştürerek bizlerle paylaştınız. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.